Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda üniversite hayatını nasıl geçirmeliyiz başlığı altında bazı tavsiyeler vermek istiyorum. Bu tavsiyeleri e, verme amacım da aslında kendi üniversite hayatımdan dolayı. Ben e, ilk girdiğimde zaten hazırlığı geçmiştim. Birinci sınıfı da sadece işte derse giderek ve arkadaşlarla işte kafeye gidip konuşarak geçirdim. Sonra bir baktım ki çevremdeki arkadaşlarım bazı şeylerde, işte kulüplerde faal toplantıları gidiyorlar, e, bazı paylaşımlarda bulunuyorlar ve ben bir şeyler eksik yapıyor hissine kapıldım. Birinci sınıfın yazı itibariyle bir öğrenci kulübüne girdim ve aslında orada hayatım değişmeye başladı. İkinci ve üçüncü sınıf özellikle bu kulüpte aktif olarak geçirdim. E, takım üyesi olarak başladım, proje yönettim, takım yönettim, e, C E O'larla, genel müdürlerle konuşmalar gerçekleştirdim. Bunun bana katkısı oldukça fazla oldu. Üçüncü sınıfın sonunda staja başlamamla beraber son sınıfta aslında artık iş hayatına hazırlıkla devam etti. Bu yüzden öğrenci kulübüne de aktifliğim azalmış oldu. Artık daha iş hayatına odaklanmış bir şekildeydim ve üniversiteye dair yaptığım, e, aktiviteler de azalmaya başladı. Bundan dolayı size söylemek istediğim, vermek istediğim tavsiye, üniversiteye ilk adımı atar atmaz, e, aktif olmanız. Peki üniversite hayatı bizlere neler sunuyor? E, şimdi teker teker bunların üstünden geçeceğim. Bence küçük küçük notlarınızı da almayı unutmayın. Bir önceki videolarımda da bahsettiğim aslında bir konu vardı. Erasmus ve yurt dışı deneyimi. Bir üniversitenin sunduğu en güzel imkanlardan biri bence yurt dışı deneyimi yaşatması. Erasmus, e, Exchange ve benzeri aslında pek çok, e, yurt dışında eğitim görmenizi sağlayacak programlar oluyor üniversitede. E, bunlar işte yarı dönem ya da bir sene boyunca yurt dışında farklı bir okulda eğitim görmenizi sağlıyor. Ve üniversite boyunca, e, bu imkanı yakalamaya kesinlikle çalışın. Tabii bunun için biraz not ortalaması gerekiyor. İngilizce sınavlarına giriyorsunuz. E, ve bu yüzden de aslında sene başından beri belli bir ortalamayı tutturmanız gerekiyor. Özellikle bazı bölümlerde rekabet çok fazla. Örneğin, e, endüstri mühendisliğinde not ortalamaları çok yüksek oluyordu. E, bu yüzden hani hem çalışmanız gerekiyor hem de İngilizce seviyenizi de belli bir düzeye çıkarmanız gerekiyor. Okullarda Erasmus ve Exchange programları dışında farklı programlar da oluyor. Muhakkak bunları araştırın, bakın. Belki çok popüler olmayan programlar da olabilir ve bu sayede çok yüksek not ortalamasına sahip olmasanız bile, e, bir, e, öğrenci programına katılma şansınız olabilir. Uzun süreli bir eğitim fırsatı yakalayamadınız. Peki bunun dışında farklı imkanlar yok mu? Tabii ki var. Öncelikle ücretsiz olanlardan başlayalım. Ee, ya da şöyle diyebiliriz, çok cüzi miktarda bir kayıt ücreti vererek bir ay, iki ay süreli, e, zamanlarla yurt dışında gönüllülük faaliyetlerinde bulunabiliyorsunuz. Örneğin AIESEC, e, bunu yapan çok ünlü bir, e, kuruluş. Benim de pek çok arkadaşım AIESEC'le beraber Rusya'ya, işte Balkanlar tarafına, Avrupa'ya, e, Singapur'a vesaire her yere gittiler. Hem yurt dışı deneyimi hem de bir e, gönüllülük faaliyeti tecrübesi kazandırıyor size. Bunu muhakkak araştırın. Diğer yurt dışı imkanı sağlayan e, bir seçenek ise yurt dışında staj yapmak. AIESEC gibi bazı e, yine kulüpler size yurt dışında staj imkanı sağlıyor. Yine bu kulüplere girerek e, yurt dışında e, belli bir süre staj deneyimi kazanabiliyorsunuz. Bunu da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Diğer bir yurt dışı fırsatı da Work and Travel. Yani hem çalışıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Sonrasında da biraz orada kaldığınız zamanı uzatarak o parayla gezebilirsiniz ve hatta Türkiye'ye elinizde, cebinizde parayla dönebilirsiniz. Yine bunu yapan pek çok arkadaşım vardı. Tüm yazını üç dört ayını Amerika'da geçirdiler. Pek çok işte çalışabiliyorsunuz burada da. Tabii burada başta vermeniz gereken bir miktar para var. E, imkanım yok, ben bunu yapamam diye düşünmeyin. Benim yine çoğu arkadaşım bir sene boyunca çalışarak parasını biriktirdi, ödemesini yaptı ve bu şekilde yurt dışına çıktı. Şu an tabii e, dolar, euronun e, çok yüksek olması biraz zorlayıcı olabilir. Ama unutmayın, orada kazandırdığınız, kazandığınız parayla döndüğünüzde e, T L olarak değeri daha fazla olacak. E, o yüzden çalışın, para biriktirin ve kendi imkanınızı kendiniz yaratın. Benim e, yakaladığım yurt dışı imkanı da üyesi olduğum e, kariyer kulübünün Avrupa'da da bir e, organizasyonun e, temsilcisi olmasıydı. Bu sayede pek çok ülkeye işte e, dört beş günlük ziyaretlerde bulundum. Çok e, düşük ücretlere aslında e, organizasyonlarda yer aldık. Bunlar hem e, sunumlar içeren, workshoplar içeren etkinliklerdi. Kimi zaman da sadece exchange mantığında o şehri tanımaya yönelik etkinliklerdi. Çok cüzi miktarlara buralara gezi şansı yakalamış oldum. Aynı zamanda yurt dışından da öğrenciler okulumuza geldi. Biz onları ağırladık. Yine işte İngilizce konuştuk, kültürlerimizi tanıttık. Bu da kesinlikle çok güzel bir deneyim oluyor. Yurt dışına hiç çıkamadınız. Bunun pek çok nedenleri olabilir tabii. Başta belki maddi olmak üzere fırsatları yakalayamadınız bir şekilde. Olsun, sizin de üniversitenizde gelen öğrencileri ağırlama yönelik e, kulüpler olacaktır. İşte Erasmus öğrencilerini buddy olarak size atayabiliyorlar vesaire. Bu gibi kulüplere katılın, dilinizi geliştirin, bu insanlarla iletişim kurun, kültürlerini tanıyın. Bu gibi fırsatlar da dilinizi geliştirmeye ve vizyonunuzu genişletmeye e, çok yardımcı olacaktır. Öğrenci kulüplerinden bahsettim. E, hani bu yurt dışından gelen öğrenciler dışındaki kulüplerle de alakalı şöyle bir önerim var. Üniversiteye gittiğinizde göreceksiniz, hatta kayıt zamanı pek çok kulüp var. Spor kulüpleri var, hobi kulüpleri var ve kariyer kulüpleri. Bence e, çok dert etmeden en başta minimum iki üç tane kulübe kayıt olun. Bu kayıttan sonra haftalık toplantılar oluyor. Toplantıları katılım gösterip E, kulübü değerlendirebilirsiniz, içerikleri değerlendirebilirsiniz ve uygun gördüğünüz kulüpte çalışmaya devam edebilirsiniz. Bu öğrenci kulüplerinin en büyük faydası bence e, farklı bölümlerden de insanlar tanımanız, farklı hobilere sahip, farklı vizyona sahip insanları e, tanımanız ve network'ü genişletmeniz. Bir kulüpte takım üyesi olarak yer almasınız bile bu kulüplerin düzenlediği etkinliklere katılım gösterin. Pek çok genel müdür, C E O geliyor etkinliklere. Onları dinleyin. Farklı üniversitelerin de etkinliklerine bu şekilde katılım gösterebilirsiniz. Sadece okuldaki kulüpler değil. Aslında pek çok büyük, özellikle kariyer anlamında da çok başarılı kişilerin kurduğu bazı organizasyonlar var öğrencilere yönelik. İşte Yeni Bir Lider, Y G A, Girişimcilik Vakfı, Turkish Win e, vesaire. Bunlar aslında üniversite öğrencilerinin kendilerini geliştirme fırsatı sunan, e, mentörlük yapan çok değerli kişilerin de içinde yer aldığı e, organizasyonlar, kuruluşlar. E, bunların başvuru dönemleri oluyor, mülakatları oluyor. Muhakkak bunlara girin. E, aslında o mülakatlarda bile pek çok deneyim kazanıyorsunuz. Girdikten sonra da sizinle beraber e, o koşullardan geçen kişiler oluyor çevrenizde. Yine farklı üniversitelerden, farklı deneyimlere sahip kişilerle bir araya geliyorsunuz. Ve bu organizasyonlarda, kuruluşlarda pek çok becerinizi de geliştirme fırsatı yakalıyorsunuz. Ee, üniversitenin iş hayatına hazırlama e, yönü olarak da şunu eklemek istiyorum. Üniversite vaka yarışmaları oluyor. Kimi zaman bu sizin okuduğunuz üniversitede olabilir ya da e, farklı üniversitenin ya da e, büyük kurumsal firmaların düzenlediği yarışmalar olabiliyor. Vaka yarışmaları ya da proje, fikir yarışmaları. Bunlara muhakkak daha ilk sınıftan itibaren katılım gösterin. E, nasıl yürüyor bu yarışmalar, neler soruluyor, neler önemli? Öncelikle bunu deneyimleyin. İlkinde kazanamazsınız bile ikinci ve üçüncüsünde artık deneyimle beraber kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz. Fikrinizi ortaya nasıl koyacağınızı bildiğiniz için daha güçlü olabilirsiniz. Hatta benim katılım gösteren arkadaşlarımdan yüksek lisans e, hediye kazanan e, arkadaşlarım oldu örneğin. E, tabii bunun dışında birinci, ikinci olmasanız bile en güzel şey orada kazandığınız deneyim. Vaka yarışmaları gerçekten çok önemli. Bence e, tüm üniversite boyunca her yıl e, mümkün olan tüm vaka e, yarışmalarına katılmak gerekiyor. Çünkü üniversite bir projeyi sunma, fikri sunma noktasında size tecrübe kazandırmada maalesef zayıf kalabiliyor. Diğer e, bir önerim ise üniversite boyunca bir işte çalışmanız. Ben e, üniversite boyunca aslında hep kendi harçlığımı kendim kazandım. Tabii benim burslar alınıyor, kredi alabilirsiniz e, devletten K Y K olarak. Ama en önemli şey kazanarak, emek vererek para kazanmak. Çünkü zaten tüm hayatınız boyunca e, bunu yapacaksınız. E, ama bunun biraz da aslında simülasyonunu yaşamış oluyorsunuz e, üniversitede çalışırken. Çok farklı yerlerde çalışma imkanınız oluyor. Yeri gelir garson olarak, yeri gelir işte E, organizasyonlarda sorumlu olarak çalışabilirsiniz. Belki gönüllülük faaliyetlerinde bulunabilirsiniz. Üniversitede de e, çalışma imkanınız olabiliyor öğrenci işlerinde. Bunlar size e, çalışmanın kıymetini gösteren, kendi paranızı kazanmanın kıymetini e, anlatan çok değerli tecrübeler bence. Çünkü kazandığınız paranın e, değeri, anlamı o kadar büyük oluyor ki hani belki de günlük yetmiş seksen lira kazandığınız para o an gözünüzde büyüyor. E, ve bunu biriktirdiğiniz takdirde de işte pek çok imkanı, gezme imkanı ya da hayal ettiğiniz bir şeyi alma imkanını e, yakalıyorsunuz. Ve daha üniversitedeyken de bağımsızlığınızı da aslında sağlıyorsunuz. Üniversitede çalışmanın bence en önemli katkısı da iletişim becerilerinizi geliştirmeniz. Çünkü işte hizmet sektöründe çalıştığınız takdirde e, müşterilerle diyaloglar kuruyorsunuz. E, ve burada pek çok sorunlar yaşanılıyor mesela. İşte sorunları çözmeye yönelik e, becerilerinizi geliştiriyorsunuz. Bu anlamda kesinlikle sonrasındaki iş hayatınıza çok büyük katkıları olacak bu deneyimin. Son tavsiyelere geldik. Şu anda da özellikle vurgulamak istediğim bir konu var. Ee, üniversitenin size sağladığı en güzel şey bence öğrenci olmanız. Ee, öğrenciyken pek çok şeye indirimli ulaşabiliyorsunuz, uygun fiyatlara ulaşabiliyorsunuz ve hayatınızın belki de başka bir döneminde bu imkanları bulamayacaksınız. Eğer bir daha bir öğrencilik deneyimi yaşamazsınız. O yüzden bunun tadını çıkartın. Tiyatrolara gidin, kültürel aktivitelere katılın, festivallere katılın, işte e, sinema festivalleri oluyor, e, kimi zaman konserler oluyor vesaire. Bunların hepsine muhakkak katılım göstermenizi tavsiye ederim. Bunun dışında da gezin. İstanbul'u keşfedin, İstanbul'daysanız işte Ankara'daysanız Ankara'yı, Antep'teyseniz Antep'i, bulunduğunuz şehri keşfedin, yakın yerlere gidin, Türkiye'yi gezin. İmkanınız olduğu dönemde de yurt dışına herhangi bir ülke neresi olursa olsun gidin. Çünkü öğrenciyken bunları da en uygun şekilde karşılayabilirsiniz. Aynı zamanda da sonrasında aslında sahip olamayacağınız bir zaman zamanınız var üniversitedeyken de bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çünkü bence insan gezdikçe, bir yerleri keşfettikçe hep kendisine dair de yeni bir şeyler öğreniyor ve kendisini keşfediyor. Benim için hayatımda gezmek, keşfetmek çok önemli. Bunu size de tavsiye ederim. Sonrasında gündemi takip edin. Yani üniversitedeyken işte ülkede neler oluyor, dünyada neler oluyor, teknoloji nasıl gelişiyor. E, büyük kurumsal firmaları da bu noktada takip edin. E, dünya vatandaşı olup bugün de kalmaya özen gösterin. Bunun da faydasını çok göreceksiniz inanıyorum. Zamandan bahsettik. Hani öğrenciyken gerçekten sahip olduğunuz çok değerli zamanlar var. E, üniversitedeyken bir hobi edinmeye çalışın. Belki de ertelediğiniz e, sınav dönemlerinden dolayı yapmaya fırsat bulamadığınız ilgi alanlarınız vardı. Bununla alakalı workshoplara, kurslara gidin ya da kendiniz yine e, evinizde bu hobilerinizi de geliştirmeye özen gösterin derim.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik şimdilik. Umarım bu tavsiyelerim sizin için de aydınlatıcı olmuştur. Bunlar çok basit gibi görünen ama sonrasında keşke denilebilen e, şeyler olabiliyor. Bu yüzden bunları sizlerle paylaşmak istedim. Bol aktiviteli, bol deneyimli, eğlenceli, keyifli, mutlu bir üniversite hayatı diliyorum sizlere. Diğer videolarda görüşmek üzere.